Ay, hadi hadi. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır hayalini kurduğum bir şey yapacağım. Bugün deniz kenarına geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve yanımda jacuzzi'mi de getirdim. Deniz kenarında jacuzziye girme hayali kuruyordum arkadaşlar uzun zamandır. Ve bugün onu yapacağım. Ve arkadaşlar kocaya da haber vermedim. Zaten kocaya haber versem de izin vermeyecekti. Hiçbir şeye izin vermiyor zaten arkadaşlar. Bugün tek başıma deniz kenarında jacuzzi keyfi yapacağım. Şimdi jacuzzi'mizi indirelim. Tamam, tam kıyıya geldik. İyice suya da girmeyelim arkadaşlar, yoksa deniz bizi alıp götürür, çok tehlikeli. Şimdi jacuzzi'mizin içine girelim ve suyu akıtmaya başlayalım. Oh, çok rahat. Dalgaların sesi çok güzel. Burada sonsuza kadar kalırım ya ben. Oh, çok uykum geldi. Güneş çok güzel. Deniz çok güzel. Hava çok güzel. Şurada yürüyen köpekçik çok güzel. Olamaz, köpekçik bana doğru yaklaşıyor. Anne, köpekten çok korkuyorum. Git buradan cici köpek, güzel köpek, beyaz köpek, git buradan hadi. Hadi git. Burada yemek yok. Ben yemek değilim köpekçik. Hadi gider misin lütfen buradan? Seni çok seviyoruz. Hadi git buradan. Arkadaşlar çok korkuyorum. Keşke kocayı haber verseydim, beni gelip kurtarırdı. He, tamam gitti. Sorun kalmadı arkadaşlar, yatmaya devam edebiliriz. Oh ya. Çok korktum bir an köpek gitmeyecek diye. Köpek buradan gitmeseydi sonsuza kadar burada kalırdım herhalde. Anneciğim, kocaman bir köpek gelmiş. Hey, küçük köpek gidip annesini çağırmış galiba. Ya çok tatlılar ama çok korkuyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Kocayı, kocayı yardım et, neredesin? Of ya. Neden kocayı haber vermedim ki? Keşke başka birine de haber verseydim. Niloya falan da beni kurtarabilirdi. En azından kocayı çağırırlardı. Şimdi ne yapacağım ben? Bu köpeklerin arasından nasıl geçeceğim? Maşa neredesin? Arkadaşlar Maşa çok kötü ve tehlikeli bir şey yaptı. Bana haber vermeden dışarı çıktı. Şu anda nerede olduğunu bilmiyorum. Tehlikede olabilir, başı dertte olabilir. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Sakın böyle şeyler yapmayın siz de. Gidip onu bulmalıyım. Ya başına bir şey geldiyse ne yaparım ben? Maşa neredesin? Kocayı yardım et, çok korkuyorum lütfen. Olamaz, küvete çıkmaya çalışıyor. Hey, git buradan pis köpek. Maşa'ya karışmayın.
Teşekkürler koca ayı. İyi ki geldin. Çok korkmuştum. Maşa, sana çok kızdım. Ama seni bulduğuma da çok sevindim. Sakın bir daha bana haber vermeden hiçbir yere gitme. Şimdi eve gidiyoruz. Buralar tehlikeli yerler. Burada denize bile girilmez. Baksana, yosunlu ve pis su. Artık eve gitmemiz gerek Maşa. Buralar tehlikeli. Neden bana haber vermeden dışarı çıkıyorsun? Özür dilerim koca ayı. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Çok korktum. Tamam Maşa, tamam, sakin ol. Ben de seni bulduğum için çok mutluyum. Seni çok seviyorum, biliyorsun değil mi? Ben de seni seviyorum koca ayı. İyi ki varsın. Sen olmasaydın kim korurdu beni? Neyse arkadaşlar, koca ayıdan izin almadan bir daha dışarı çıkmayacağım. Siz de ailenizden izin almadan hiçbir şey yapmayın sakın. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.